Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Kova burcu ile devam ediyoruz. Sevgili kovalar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu Kova olan arkadaşlarım, Ekim ayı enerjilerine bakacağız. Ekim ayında sizi neler bekliyor? Genel olarak buna bakacağız arkadaşlarım. Bütün abonelerim niyetime dahil. Lütfen sizler de niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayın. Genel enerji kartlarımız, klasik tarotumuz, aklınızdaki kişinin duyguları ve soru cevap kartımızla da tamamlayacağız. Evet, haydi bakalım sevgili kovalar. Bütün abonelerimizin, beğeni atan arkadaşlarımızın, videomuzu izleyen, güzel yorum yapan arkadaşlarımızın niyetine haydi bakalım genel enerjilerle başlıyoruz. Bu arada Kova Burcu kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Genel enerjilerle başlayalım. Bu arada Kova burcum kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru_fal kanalımızdan faydalanabilirler. İletişim kurup randevu alabilirsiniz ve hafta sonu indirim var. 23-24 Eylül. Ondan faydalanabilirsiniz. Kova burcum genel enerjilere baktığımda, genel enerjilerde kendini çaresiz hissettiğin bir enerji içerisindesin ama bu çaresizlik aslında bir yanılgı, özgüven eksikliğinden geliyor. Harekete geçememişsin, sorumluluğunu ele alamamışsın. O yüzden, o sebepten kaynaklı köşeye sıkıştığını hissettiğin bir yanılgı içerisindesin diyor kartım. Ama bu süreç harekete geçmeden önceki son durak dedi. Beklenmedik bir enerji, beklenmedik bir bolluk, güzel bir talih, iyi bir talih ve heyecan verici bir kariyer fırsatı kapında arkadaşım. Kazançlı bir sözleşmeye imza atabilirsin. Ev alabilirsin, araba alabilirsin, güzel bir iş başlangıcı yapabilirsin olarak gözüküyor. Aynı zamanda güzel, duygusal, hayatında kimse olmayanlar için de yeni bir başlangıç, yeni bir deneyim olabilir. Romantik bir ilişki ya da bir arkadaşlık başlayabilir. Geçmişinden gelen bir insansa bu kişiden gelen ani bir haber, ani bir mesaj seni heyecanlandırabilir bu hafta diyor, bu ay diyor, Ekim ayı içerisinde. Ve denge kartım diyor ki sıra dışı bir şey yaratmak için kendi fikirlerinle başkalarınınkini harmanlayacaksın. Ve başarılı bir uzlaşma yapacaksın. Ve kendindeki gücün, sabrının karşılığını alacaksın ve hayatını dengeye oturtacaksın olarak gözüküyor arkadaşım. Ve son kartıma baktığımda Başkalarını gözetmek fakat kendinle ilgilenmeyi unutmak. Yani kendinle ilgilenmeyi unuttuğun bir süreç içerisinden geliyorsun. Ama sezgilerine güven. Ailene ve arkadaşlarına duyduğun derin sevginin karşılığını alacaksın. İç sesine kulak verirsen önümüzdeki süreçte kazançlı olacaksın diyor arkadaşlar. Peki sevgili kovalar, klasik tarotla devam edelim. Tılsım beşlisi, Tılsım şövalyesi, Yıldız, Değnek şövalyesi, Kupa kraliçesi ve Kılıç beşlisi. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım, bir pişmanlık yaşayan bir insan var. Bir gidiş yaşamış. Ani bir kararla, fevri bir hareketle, anlık bir öfkeyle bir gidiş yaşamış. Gitmiş olabilir hayatınızdan. Ani bir şekilde de geri dönüyor. Ama yüreğinde çok ciddi bir pişmanlık var bu kişinin. Hani size karşı yaşadığı pişmanlık, hani keşke yapmasaydım duygusu onu hakikaten yerle bir etmiş. Kızgınlığınızın farkında. Ama bu içindeki pişmanlığa yenik düşecek ve size bir eylemi olacak. Aslında kızgınsınız ama bir dileğiniz var o kişiye dair. Bu dileğiniz de o kişinin gelişiyle gerçekleşiyor olarak gözüküyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Kılıç dörtlüsü, Kılıç prensi, Ay kartı, İmparator, Kupa onlusu ve Kılıç onlusu. Evet, şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Kova burcu. Burada sıkışıp kaldığım bir enerji var. Yani şimdi kendini hane içerisinde, yani merkezinde aslında yeri geliyor güçlü hissediyorsun. Yeri geliyor hane halkından aldığın destekle mutlu hissediyorsun. Yeri geliyor ilişki içerisinde aldığın destekle mutlu hissediyorsun. Ama genel olarak baktığımda başı ve sonu diyor ki aslında bir çaresizlik enerjisi içerisindesin. Hani ilk başta da söyledi ya, bu çaresizlik değil, bu bir yanılgı ve sen yanlış düşünüyorsun. Ay kartında bunu destekliyor. Diyor ki yüksek rütbede bir kişiden bir destek alacaksın ve aslında çaresiz olmadığını, aslında yanıldığını, aslında yanlış duygular içerisinde olduğunu anlayacaksın. Çünkü o kişiden gelen destekle aslında hane olarak da bir kutlama yaşayacaksınız. Ve sen bu sıkışıp kaldığın duygu durumu içerisinden tamamen arınıyorsun dedi.
Evet, devam ediyorum. Değnek onlusu, tılsım yedilisi, kupa üçlüsü, güneş, değnek kraliçesi ve kupa dörtlüsü. Şimdi Kova burcum, burada aklını karıştıran, etrafında var olan üçüncü bazı kişiler var. Şimdi arkadaş çevrenden olabilir, sosyal çevrenden olabilir, kan bağın olan kişiler olabilir. Üçüncü kişilerin konuşmaları seni böyle birazcık hayata küstürüyor ya da yanlış yöne yönelmeni sağlıyor ya da sırtındaki yükleri daha fazla arttırmanı sağlıyor. Ama burada diyor ki yani gözünü bir aç, bazı gerçekleri bir gör. Aslında yanlış tarafa yönlendiriliyorsun. Aslında yanlış yönlendiriliyorsun. Burada bir yanılgı var arkadaşım. Üçüncü kişilerin oyunu ve negatif enerjileri var. Ve burada diyor ki yakın vadede lütfen onları bir at kenara, konuşanları, boş konuşanları. Yakın vadede özellikle üçlü bir vade içerisinde alacağın bir haberle bir kutlama yaşayacaksın Kova burcum. Ve rahatlıyorsun. Gerçekten derin bir nefes alıyorsun. Güneş kartım diyor ki kaygılandığın, şu sırtında taşıdığın yük, şu hayata küsme endişen, şu kaygın her neyse güneş kartı evet o konuda hem kutlama yapacaksın hem de artık kurtuluyorsun ve netleşiyorsun dedi. Devam ediyorum. Güç kartı, ölüm, değnek sekizlisi, değnek beşlisi, kılıç üçlüsü ve kılıç dokuzlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan kovalar burada. Şimdi burada üçüncü kişiler var. Sen araya giren üçüncü kişilerden kaynaklı. Bu üçüncü kişiler karşı tarafın hayatında var olan birisi de olabilir. Sizin hayatınızda var olan birisi de olabilir ya da ilişkinizin içine ya da sizin hayatınıza burnunu sokmaya çalışan üçüncü kişiler olabilir. Şimdi burada diyor ki bu üçüncü kişilerden kaynaklı bir tartışma ortamı olabilir. Ve bu durum seni sıkıntıya sokabilir. Mümkün mertebe uzak durmaya çalış. Karışmamaya çalış. Alacağın bir haberle, ani bir öfkeyle karşı tarafa patlayabilirsin. Kalp kırabilirsin. Sonunda pişmanlık yaşayacaksın. O yüzden lütfen sakin ol dedi. Ve bu üçüncü kişiler kaynaklı hayatında yaşadığın sıkıntılara dair aslında bir değişim geliyor Kova burcum. Bir dönüşüm geliyor. Ölüm kartı tekrar baştan başlamaktır. Ve baştan başlamak seni daha güçlü yapacak. Yani daha güçlü bir başlangıç yapacaksın. Sadece sana gelecek olan haberle asla öfkene yenik düşme. Sana bu haberi veren kişinin gazına asla gelme. Çünkü hani çok böyle güzel bir haber değil. Birazcık seni sıkıntıya sokacak, gaza getirecek ya da öfkelendirecek bir haber. O yüzden mümkün mertebe öfkenle değil mantığınla hareket et. Bekle. O dönüşüm ve güç sana zaten geliyor dedi.
Peki sevgili kovalar, aklınızdaki kişinin Ekim ayı içerisinde duyguları neymiş? Buna bakalım. Evet. Bakalım Ekim ayı içerisinde size karşı ne hissediyor bu kişi? Evet sevgili kovalar, şimdi buraya baktığımda <clears throat> aklınızdaki kişi her ne kadar çatışma, anlaşmazlık yaşayıp, bir ayrılık yaşayıp, bir geri çekilme, herkes kendi köşesine çekilmiş ve sessiz, sakin, dalgın, düşünceli olsa da aslında burada aklındaki kişi diyor ki kendimi kapana kısılmış, boşluk içerisinde hissediyorum. Bir taraftan evet vicdan merhamet yapıyor çünkü yaptığı haksızlığın farkında. Bir taraftan özlem var, sevilme ihtiyacı var ve kavuşmak istiyor. Bir taraftan çaresizlik enerjisi var. Ve Ekim ayı içerisinde, özellikle Ekim'in 10'una kadar arkadaşlar bir aydınlanma yaşayacak ve kavuşmak için bir eylemde bulunacak. Çünkü hakikaten yaşadığı kayıp, bitiş onun mutluluğunu ondan almış. Kendini bir boşluk içerisinde hissediyor. Ve buna daha fazla tahammül edemeyip eyleme geçecek olarak gözüküyor sevgili kovalar. Evet. Şimdi 3 tane kart alacağım arkadaşlar. 3 karta tek soru sorabilirsiniz. Her karta ayrı bir soru sorabilirsiniz. Soru cevap kartlarımız. Net cevap alacaksınız bu kartlardan. O yüzden net soru sorun. Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz de Instagram Duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Birinci kartımız, ikinci kartımız ve üçüncü kartımız. Evet sevgili kovalar, videoyu durdurabilirsiniz, odaklanabilirsiniz. Birinci, ikinci ve üçüncü kartımız, sorularınızı soracaksınız. Birinci kartımızla başlıyorum. Birinci kartımıza sorduğunuz sorunun cevabı. Evet. İnşallah. İkinci kartımıza sorduğunuz sorunun cevabı. Beklemeye değer. Ve üçüncü karta sorduğunuz sorunun cevabı zaman. Evet sevgili Kova burcum, kolektifine yüksek hayrına olsun diyorum. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.